Selamlar herkese. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle beraber anlatarak oynayacağız. Rapid oynayacağız. Rapid puanımızı arttırmaya devam edeceğiz. Haydi gelin rakiplerimizi arayalım. 10 artı 0 rakibimi arıyorum. En son 2040'ya kadar yükselmişiz. Rakibimiz nereli? Bu nerenin bayrağıymış ya? Dominik Cumhuriyeti. Dominik Cumhuriyeti'nden 2029 puanlı bir arkadaş. D4 yaptı. Şimdi bu arkadaşa ne oynayalım? Hadi gelin B6 oynayalım. Beyazlarla B3 oynamıştık bir önceki oyunda. Şimdi B6 oynayalım. Bak açılıştan direkt kaçıyorum aslında şu an. Evet, fil F4. Muhtemelen rakip E3, C3, at F3, at D2, fil D3 dediğimiz London sistemi dizmek istiyor. Şimdi bu London sisteme karşı B6 bir fil B diye oynayalım. Bir bakalım. Şu filimizi uzun çapraza koyalım. Yine aslında merkezi uzaktan kontrol etmek istiyoruz. Rakibe merkezi verip merkezi daha sonra saldırmak istiyoruz. Şimdi E3. Arkadaş E3 yaptı. Burada aslında D6'lı, at F6'lı, G6, fil G7 fikirleri var. Bu tarz gelişim hamleleri var. Bunu oynayabiliriz. Bir at F6 yapacağız. Atın yeri F6 zaten. Daha sonrasında karar vereceğim. E6 D5'li oynayabilirim bu arada. E6 C5'li, E6 C5 şeklinde at F3. London sistemi tembel açılış diyoruz biz bu açılışa. Çünkü yapılan hamlelerin aslında hepsi aynı. Rakip ne oynarsa oynasın beyazlar sisteminden vazgeçmiyor. Şimdi fil D3 yaparsa eğer D6 E5 fikriyle şimdi D6 yapalım bakın. Amacım fil D3 yaparsa E5 ve E4 fikirleriyle bir anda çatal yapmak, arka arkaya saldırı hamleleriyle. Bunu amaçlıyorum aslında. Bir at D7 oynayalım. Atımızı D7 karesine koyalım. Fil D3 yapacak diye düşünüyorum. De C3 yapacak. İkisinden birini yapacak şu an. Adam Dominik Cumhuriyeti'nden geldi. Şu arkadaşı bir geldiği gibi gönderelim ya. En son Blitz puanımız kaçta kalmış? 2200'lerde kalmış Blitz puanımızda. Onu da arttıracağız. Şunu da bu arada şunu alalım tahtının dışına. Kendimizi tahtının dışına alalım. Dikkatler dağılmasın. Şimdi fil G3. Aslında bu fili at H5 hamlesiyle fili alabilirim. Bir tercih. İşte at H5, fil H4 gibi. Bir G6 yapalım. Bir de G'den çıkacağız. Aslında E6'lı da oynayabilirdim. E6 fileyi de oynayabilirdim. Fil G'de oynamak istiyorum. İleride C5 ya da E5 hamlesiyle merkezi parçalamak istiyorum. Fil E2 yaptı. Fil G'de yapalım.
Şu an biraz sakin oynuyoruz. Atalım rokumuzu. Rok atacaktır. Bakın gördüğünüz gibi rakip sisteminden vazgeçmedi. Aynı şekilde yapısını dizdi. Aynı sistemde olduğu gibi rakip bir dakika, bir dakika bize H4 sürdü. Rakip saldıracağım diyor, kısa rok atmayacağım diyor, uzun rok hazırlayacağım diyor. Bak şimdi en sevdiğim oyuncu stili. Bana saldıracak. Arkadaşlar kim böyle unuttu herhalde bu arkadaş. Haydi gelin şuna biraz atak oynayalım mı ya? Kendine gelsin. Bir H5 yapabiliriz aslında ya. Bir H5 yapalım. Bir H5 yapalım. Şu H5'i bir engelleyelim. Normalde şah kanadında rok attığımız tarafta piyon sürüşleri çok etkili değil, iyi değildir normal şartlarda. Ama şu an tehlike görmedim. Şimdi at G5 geldi. At F7 falan var. Onlara bakmak lazım. Fil H5 falan yok. GH5, vezir H5, hani at, at vesaire var. Şimdi rakip böyle kanattan saldırı yapmaya çalıştığında şöyle şah merkezde olduğu için merkezi açmak gerekiyor. E5 gibi hamleler nasıl şu an direkt? Direkt E5'imizi de yapalım. E5 hamlemizi de yapalım. Hemen merkezden bir merkezi biz de açmaya çalışalım. Rakip de G4 hamlesini zorlaması gerekiyor. Tamam, bir dakika. Şimdi D piyonu da alınabilir. At ile alınabilir. At alınıp G4 karesi kontrol edilebilir. Aslında D ile alınıp vezir E7, kale D8 hamlesi oynanabilir. Hatta öyle oynayalım. Evet, D piyonu alalım. Şimdi vezir E7, kale D8 hamleyle oynamaya çalışacağım. Şu file dikkat etmek gerek. Bu G2 bu arada sabahtan beri boştu. Boştaydı. <laughs> Almadık. Beğenmediğimiz için almadık. Görmediğimizden değil. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Tabii ben bunu niye almadım ya bu arada? Bir dakika. Ben bunu niye almadım fil G2'yi? Evet, alabilirdik aslında. Neyse, kaçırdık onu. Evet, buna dikkat etmiyorsak biraz demek ki şu an bayağı bir dikkatsiziz. Normalde çok rahat göreceğimiz hamleler. Evet, çok önemsemedik. Bakın burada yanlış yapılan hatalardan birisi de direkt böyle merkeze odaklanmaya, 5 C5 sürmeye ve G2 hiç ilgilenmedim bile. Ya evet, aslında G hattı açılıyor. Gerek yok bir yandan. Aslında bir yandan da gerek yok ama çok bir tehdit olamazdı ya, burada alınabilirdi. Neyse ama bizim oynadığımız fikir de yanlış değil bu arada. Sürelerimiz işte yakın. Şu an sürede bir sıkıntımız yok gözüküyor. F4. Ya bu arkadaş çok hararetli oynuyor. Problemlerinden biri de bakın şah merkeze, vezire E7'ye geldim ben şu an. Mesela alsam ne oluyor? Alacağım ben bunu. Tamam, fille aldı. G4 sürmek istiyor.
Evet. At E5 hamlesi oynanabilir. Hmm. Adam bütün olayını şu şah kanadına vermeye çalışıyor şu an aslında. Değil mi? Kale D8, at E5. Şu an bakın C7'de bakış atıyor. Bir at E5 koysak. At E5'e koyalım. C4 karesini bir kontrol edelim. Eğer fille alırsa zaten vezir E5'ten sonra E3 piyonu boşta kalıyor. Bakın rakipler size böyle bir anda gelişim yapmadan size saldırı, sadece saldırı planlaması yaptığında burada yapmanız gereken şey rakip şahında şah güvenliği kontrol etmeniz gerekiyor. Bakın şu an rakip şahı aslında F4 hamlesiyle şah merkezde olmasıyla beraber çok güvende olmadığını düşünüyorum ve bunu ortaya çıkartmaya çalışmalıyım. Yani şu an ben bunu e, göstermeliyim, yani size sadece söylemek değil, göstermeliyim. Bakalım onu başarabilecek miyiz? Mesela at F3 şu an aşırı iyi pozisyondayım bence. Şimdi at G4 koyacağım. İlk gördüğüm hamle şu an bu. Kale D8 de yapılabilir bir hamle tabii. Bunu da oynayabilir. Hatta bir önce bunu yapalım. Bir vezir isteyelim. O ben bir at D4 koymak istiyorum. Arkadaşlar at D4 D3'e basıyorum şu an. Yani rakip şu an ne yaptı? Gelişimini tamamlamadan bize direkt şah kanadı saldırısı yapmaya çalıştı. Böyle bir şey yok yani. Sen hani ben burada bütün taşları oyuna getirmeye çalışırken o öyle kafasına göre benim şah kanadıma saldıramaz. Çünkü taş olmadan yani mümkün değil yani buradan bir şey çıkması. Çünkü yeterli taşı yok bana saldıracak. Ve benim de taşım savunma yapan taşlarım da var farkındaysanız. E, bayağı bir iddialı <laughs> konuştuk bu arada. Ama tabii yani bu eğer kaybedersem benim hatam olur yani öyle söyleyeyim. Hemen kale 8 ok atmasın. Vezir isteyelim. Bakın artık uzun ok atamıyor. Şu an E3 piyonu boş. E3 piyonunu istiyorum zaten. Atlar gelirse C5'ler var. Açmaza baskılar var. Rakibin şu an durumu bayağı bence kötü. Yani bodoslama saldıramazlar. Yani böyle bir dünya yok. Gelişim tamamlamadan şah kanadı saldırısı işe yaramaz arkadaşım. Çayımızı yudumlayalım. Oyun gücümüzü arttıralım. Şimdi fil D3 açmazda fili. Mesela basitçe file A6 hamlesini yapsam ne oluyor? File A6 hamlesiyle. Kale E8 de var bu. Bu da çok iyi duruyor. File A6 da iyi, kale E8 de iyi. Kale E8 yapacağım ben. Fil G6 falan uyumuyoruz değil mi bir şey? At F7 falan. Yok. At F7, vezir F7. Tamam, güzel.
Kalemi de çağıralım. Fil A6 da vardı aslında. Açmaza baskı bakın. Bu da muhtemelen kazanıyordu direkt. Ben yani son taşımı da oyuna getirmeye çalışıyorum. Bakın ya aslında taktikle şu an taş kazansam bile kale 8 hamlesi de bir şey istediği için ya muhtemelen file 6 daha da iyi olabilir bu arada derken evet file 6 mesela file 6, file 6 yapsaydım uzun oku hiç düşünmedim mesela burada. File 6 yapsaydım uzun ok atamazdı. Çünkü direkt alabilirdim. Evet burada bir şey yaptık. Şimdi mesela şöyle şeyler de var. Kale D3 falan, at F2 devamında. Kaliteye veriyorum ama geri alıyorum vesaire. AT4'ler aslında şöyle yapalım mı? AT4. AT4'e file 4. Bakın yine fil düşüyor. Bunu yapalım. Vezir istiyorum. At F2 istiyorum. Şu atı şu an istemiyorum. At alırsa fil alıyorum. Atı da merkeze koyduk. Uzun çaprazda çılgın filimizi görüyorsunuz zaten. Hatta bir dakika. İzin verirse bir yerde at bile vurabilirim biliyor musunuz? Duruma göre bakacağız. Şöyle ortalığı bir karıştırdık. Minyatür atabilir miyiz? Bakacağız. 25 hamle ve altında bitirirsek onu minyatür diyorduk hatırlarsanız. Şu an biraz zor gözüküyor bu minyatüre. Tamam, adam veziri kaçtı. Okey. Şu an atımız istiyor. Bunu istemiyor aslında ama veziri kurtardı. At F2 yapsak, ver fili ver kaleyi yapsak çok güzel duruyor. At E3 de var bu arada. At F2 buradan yapsak, o zaman böyle yapalım mı? At F2 yapalım ama fil G6 vurabilir değil mi bu? Fil G6 vurabiliyor bakın. Hani sanki işte vezir G6 falan biraz ortalık gereksiz yere karışabilir. Kale D3'ler falan şu an yok. At F2 buradan yapsak. Aslında şu E3 piyonunu alabiliyorum. Zirve kale gücünü arttırmak için ama bunu yapsak ne yapıyor mesela? Bunu yapsa adam fille atı alabilir. Fille atı aldığında ben de fille alsam, kaleyi alsam, kaleyi alsam, atı alsam. O zaman bir dakika fille at F2'ye bunu alsam. Lan şunu ya, buradan yapalım ya. Fil G6'ya ne olur? Bir şey olmaz bence. Çünkü kaleyi alırım basitçe. Fil H7'ye şah 8. Ben bu pozisyonu oynarım diye düşünüyorum. Evet, hem E3'e bakıyorum. Bu atın yeri daha çok hoşuma gitti çünkü. Bu ne? Şimdi burada bir dakika. Bu ortalık karıştı. Şimdi aldığım zaman şu fili alacağız. Böyle gözüküyor. At 3'ler de var ya. At 3 çok iyi duruyor. At 3 vezire saldırıyorum. Almak zorunda vezir E3. Ne oldu? Açmaz.
Bu hoşuma daha çok gitti ya at E3. Bakın at E3 vezire saldırdığım için bakın at E3, file E3, vezir E3, kale geldi. Hmm. At D3 şah çekiyorum. Kale gelirse taş kazancı mı? Aslında burada kazanıyoruz ama direkt. Bunu yapsak, fili gelsek atlam oluyor. Bunu çok sevmedim. Ben bu varyantı sevdim ya. At E3, vezir E3. Şu an vezir istediğim için fille atı alma durumu var. İstediğim zaman atı kaçabiliyorum tempolu zaten şah çekerek. Problem değil. O yüzden şu an veziri istiyorum. Atımı alamıyor. Ya atımı alabilir tabii ki ama bana bu kazanç olur direkt. Evet, bayağı düşünmüşüz ya burada. Minyatür atacağız diye bayağı düşündük. Evet, 20. hamlemiz, 5 hamlemiz kalmış. Biz böyle şov yapmaya çalışıyoruz ama bir gün çok sağlam bir kaya denk geleceğiz. Bir gün bizi çok perişan edecekler. Umarım. Evet, açmazı aldık. Şimdi kaleye bir bekliyorum. Dediğim gibi mesela kaleye 1'e burada at D3 hamlesini alıp oynayabilirim. Burada feda yok değil mi ya? Bir dakika ya. Bir dakika ya. Vurdum vurdum. Vurdum vurdum. Bakın kaleye en son geldi. Bir daha vuruyorum. Abi <laughs> çok iyi ya. Bakın şimdi. <laughs> Bu arada alıyorum. Almak durumunda. Bir daha veziri aldıktan kale alıyorum. Kale kapattığında bir daha alıyorum. Veziri <laughs> yemek zorunda alıyorum ve rakibi evine gönderiyorum. Bu sürprizimizi. Bu sürprizimi görmüş olmanız gerekiyordu arkadaşlar. Bu sürprizimi görmüş olmanız gerekiyordu. Evet, bakın yine kandırdık rakibi. Yine veziri feda ettik. 23. hamlede size söz verdiğimiz gibi 25 olmadan bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Haydi 24. hamledeyiz şu an. Terk et dostum. Fili de gitti şimdi bakın. 2029. Hadi dostum terk et. Haydi terk et.
Rakip hala büyük bir hevesle oynuyor. Bakın iki fil. Kalemiz var, tek tek atı kaldı. Attığımız taktiğini attı hesabı yok gördüğünüz gibi. Bir dakika şu değişelim ya. Aslında kale G2. Hadi bunu da şey yapalım. Kale G2, at kafası, flash alt. Biraz daha şöyle hiçbir şey. Yani bunu da alalım. Rakip büyük bir ısrarla oynuyor hala. Hemen şuradan bir önlü ve terk ettirdik. Terk ettirdik. Artı 30 aldık. Cebimize koyduk. Güzel. Evet, bakalım maça bir. D4. B6 yaptık. F4. F6. Rakibimiz Damla sistemi oynadı. D6 ebe sürmeye çalışıyoruz. At D2, at D7, fil G3, G6, fil E2, fil G7, C3, kısa rok. Şu ana kadar H4 hamlesi dediğim gibi H5, at H5 de olabilirdi. At G4'ten sonra, at G5'ten sonra. Şimdi burada E5, fil çarpı G2 dediğim gibi iyi hamleydi. Diğer hamle de E5'ti zaten. E5'i yaptık biz. D5'ten sonra kale G1 tuttu. Vezir E7 koyup kaleye gelmeye çalışıyoruz. F4 çok kötü bir hamleydi. Bakın şu an merkezdeydi zaten. Alıyorum. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. Konuştuğumuz gibi at E5'i beğenmiyor. At D5 oyna dostum diyor. Buradan bas diyor. Mantıklı. Ben at E5 hemen direkt at G4 karesine orada odaklandım. Buradan çıktı. At E3, at D4 yaptım. Bakın doğru hamle. Kaleyi çağırdım. Doğru hamle. Fil D3. Burada evet fil A6, fil E4. Bunların hepsi doğru hamleymiş. Buna çok beğenmiyor uzun ok attığı için. Ama yine dediğim gibi pozisyon olarak daha iyi pozisyon olduğumuz için bunu çok kötü diyor. Fil C4 diyor mesela. Bunu yap diyor. Tamam. At E3, fil E3, vezir E3 ve kale 1'e vezir E1 sürprizimiz. Sürprizimiz herkese sürpriz oldu değil mi? Yayındaki herkese, yayındaki diyorum, videodaki herkese sürpriz oldu. Evet, yine muazzam bir vezir fedasıyla rakibimizi evine göndermiş olduk. Ve rakibimizi terk ettirdik. Evet, yine güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.